Oruç sabahtan akşama kadar aç kalmaktan ibaret değil. Hocalar bu hususun altını önemle çiziyor. Peki Ramazan ayının hikmeti nedir? Nasıl ihya edilmeli? İlahiyatçı yazar Adnan Şensoy Kanal yedi Haber'e anlattı.
Buzdolabını açıyorum, dışarısı sıcak, buzdolabından serin serin suyun görüntüsü damaklarımı daha görseliyle beraber ıslatmaya başlıyor. Onu oradan almamı engelleyen şey ne? İşte orucun bana kazandırmaya çalıştığı takva. Kimse yokken bile benle beraber olan Allah Azze ve Celle'ye karşı sorumluluğunun bilincini bana kazandırmak.
Yani eğlence her zaman olur. Biraz daha manevi yönden kendimizi biraz daha temizleyelim.
Maneviyatıyla gönüllere ferahlık veren, tutulan oruçlarla nimetlerin kıymetini anladığımız, paylaşma ve dayanışmanın öneminin bir kat daha anlaşıldığı mübarek Ramazan ayı başladı. Peki Ramazan ayını nasıl geçirmeliyiz?
Hani sen benim için yiyordun, benim için içiyordun ya, yaşamak için sana emretmiştim. Şimdi artık yemeyeceksin, içmeyeceksin. Neden ya Rabbi? Sana mutlaka helal kıldığım şeyleri bile benim için terk edebilecek iradeyi sergileme durumuna geldiğinde, dünyadaki bütün haramlar, bütün şehvetiyle seni çekse, o kuvvetli imanla sen şükründen geri durmayacaksın.
altmış sekiz yaşındayım. Ee, daha, daha evvelki Ramazanlar yok.
Gıybet yapmayalım, sinirlerimize hakim olalım, trafikte tartışıp orucumuzu sakatlamayalım.
on bir ayın sultanı Ramazan ayında Müslümanlar oruç tutuyor, namaz kılıyor, Kur'an okuyor. İbadetlerimiz kadar sosyal hayatta yaptığımız davranışlar da sevaplarımızı, günahlarımızı etkiliyor. Peki Ramazan ayında sosyal hayatta vatandaşlarımız nasıl davranmalı?
Ramazan'da diyor öyle kimseler vardır ki onların yaptıkları sadece gündüz aç kalmaktır diyor. Neden ya Resulallah? Çünkü onlar midelerini aç bırakırlar ama ruhlarını, dillerini, kalplerini gıybet ile, kardeşlerinin etleriyle, kulaklarına girerek günahlarla doldururlar.
Ramazan Ramazan gibi yaşamamız lazım gerçekten. Hoşgörü, şefkat, anlayış.
Gıybet etmesin, yalan konuşmasınlar.
Birisinin malını gördüğüm zaman gasp edemem, sahtekarlık ortaya koyamam, adam kayıramam, rüşvet ortaya planlayamam, ailemi ihmal edemem, içki, kumar ve fuhuştan ibaret olmayan günahların hayatın her alanına yansıyan çeşitli kul hakları varyasyonu olduğunu ihmal edemem.
Bakalım tekrar seneye bu vakitte bize nasip olacak mı?
Biraz daha sükunet, sakinlik, alttan alma.
Mübarek Peygamberimiz buyuruyor ki: "Gulligat evvabun nar", cehennemin kapıları kapatılır, futihat evvabul cennet, cennetin kapıları açılır ve suffidetil şeyatin, ve şeytanların azgınları bağlanır diyor Ramazan ayı girdiği zaman. O zaman serbest kalan nedir? İnsanı hiç bırakmayan nefsi ve daimi süregelen hırs ve istekleridir. Nefsimiz o boşluğu bıraktı mı?
Rahman ile doldurmazsanız şeytan işgal eder.
Bol bol namaz kılsınlar. Oruçlarını tutsunlar. Dua etsinler.
Allah'ın en çok sevdiği amel az da olsa sürekli olandır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.